Gelelim optiğin çok önemli konularından birisi ne? Kırılmaya. Kırılma, ışığın bir ortamdan diğerine geçerken ortalama hızının değişmesinden dolayı doğrultusunun değişmesine verilen addır kırılma. Işığın bir ortamdan diğer ortama geçerken ortalama olarak hızının değişmesinden kaynaklı doğrultu değiştirmesine kırılma diyoruz. Işığın bu ortamdaki kırılmalarını belirleyen şey kırıcılık indisi denilen bir niceliktir. Bu nicelik genellikle yoğunlukla karıştırılır. Yani öz kütleyle karıştırılır. Öz kütleyle aynı anlama gelmez. Burada hızların oranına bakacağız. Işığın bu ortamlardaki ortalama hızların oranına bakacağız. Dolayısıyla ışığın boşluktaki hızı, ki boşluktaki hızı yaklaşık havadaki hızına eşittir. C diye özel bir harfle gösterilir. Yani V harfiyle gösterilmez. Ve 3 10 üzeri 8 metre bölü saniyedir. Işığın sudaki ortalama hızı ise 2 10 üzeri 8 metre bölü saniyedir. Bunların arasındaki orana biz ışığın su ortamının hava ortamına göre kırıcılığı deriz. Oranı 3 10 üzeri 8'i 2 10 üzeri 8'e bölersek oran 3 bölü 2 yapar. Su ortamının havaya göre kırıcılığı denir buna. Su ortamının havaya göre kırıcılığı. Bakın buradaki göre lafı önemli. Biz boşluğun ya da havanın kırıcılık indisine mutlak değer kabul ediyoruz ve 1 kabul ediyoruz. Dolayısıyla bu mutlak bir 1 ise demek ki ışığın bir ortamın kırıcılık indisi bu değerden daha küçük olamaz diye kabul etmişiz. Yani her şeyin kırıcılığı birden büyük bir sayıdır. Bakın 3 bölü 2 de 1,5 yapıyor. Dolayısıyla burada şöyle bir cümle kullanabiliriz. Kırıcılık indisi ışığın ortamlardaki ortalama hızıyla terstir orantı olarak. Yani suyun kırıcılık indisi birden çok, demek ki bu ortamdaki hızı birden, yani 3 10 üzeri 8'den daha azdır diye söyleriz. Kırıcılık indisi ışının normalle yaptığı açı ile de ters orantılıdır. Bunu da sakın unutmayacağız. Bu da başka bir bakış açısı. Ne dedik? Kırıcılık indisi ışığın normalle yaptığı açı ile de ters orantılı. Öyleyse kırıcılık indisi azsa hızı çok, ortalama hızı çok, normalle yaptığı açı da çoktur. Kırıcılık indisi çoksa o ortamdaki ortalama hızı az, normalle yaptığı açı da azdır diyeceğiz.
Bakalım, inceleyelim şekil olarak. Işığı hava ortamından su ortamına şöyle gönderiyoruz. Havanın kırıcılık indisi az, o zaman ortalama hızı çok, açısı çok. Suya geçerken suyun kırıcılığı çok, öyleyse açısı az, hızı az. Şöyle özetledim. Kırıcılığı azsa ortalama hızı çok, açısı çok. Kırıcılığı çoksa ortalama hızı az, açısı az. Bazen şöyle de ifade edilebiliyor. Işık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normalle yaptığı açı azalır. Yani normale yaklaşarak kırılır şeklinde de ifade edilir. Yani tersten söyleyeceksek ışık çoktan aza çıkarken de normalle yaptığı açı çoğalır. Çoktan aza, yani bunu böyle çizersem, tersten söylersek cümleyi, çoktan aza giderken de normalle yaptığı açı artarak kırılır. Bu arada şurada bakın şöyle bir şey de yaptım. Işık aslında bir ortamdan diğer ortama çarptığında bir kısmı da yansır. Bir kısmı da yansır. Yani ışık azdan çoka gelirken bir kısmı yansır, bir kısmı kırılır. Buna dikkat edeceğiz. Pekala. Şimdi ışığın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişiyle ilgili birkaç bir lafımız var. Önemli olan noktalar var. Onlara bakalım. Çok yoğun ortamın içinde, yani suyun içinde bir ışık kaynağı var. Az yoğun ortama, yani hava ortamına ışık gönderiyoruz. Birincisi diklik ışını olsun. Dik gelirse, yani normalle yaptığı açı 0 derece ise kırılmadan geçer. Bu arada ben şurayı kapatmış olsaydım hangi tarafın az yoğun, hangi tarafın çok yoğun olduğunu bilemezdik. Çünkü azdan çoka da çoktan aza da dik geliyorsa kırılmadan geçer. Peki devam edelim. Çoktan aza gönderiyorduk ve dik gönderdik, kırılmadan geçti. Birazcık da açıyla gönderelim. Çok yoğun ortam açısı az, az yoğun ortam açısı çok. Gitti. Sonra öyle güzel bir açıyla gönderdik ki tam şu iki ortamı ayıran çizgide gitti. Bu sınırda gitti. Çok yoğun ortam az açı, az yoğun ortam şurası bakın 90 derece çok açı. Az yoğun ortam çok açı. İşte bu özel açıya sınır açısı deriz. Sınırda gittiği için. Bundan sonrasında ışığı çoktan aza sınır açısından daha büyük bir açıyla gönderdiğimiz zaman ışık hiç geçemez. Bakın burada bir kısmı geçti, bir kısmı geçti, bir kısmı yansıdı. Ama burada hiç geçemez. Hiç geçemediği için bu duruma ne diyoruz? Tam yansıma diyoruz.
Öyleyse şurayı bir daha özetleyelim. Işık çok yoğundan az yoğuna sınır açısı denilen özel bir açıyla gönderildiğinde sınırda gider. Bu açıdan daha büyük bir açıyla teta büyüktür alfa sınır açısına olacak şekilde gönderdiğimizde tam yansır. Hiç geçemez. Peki tam yansıma hangi durumda oluyormuş bir daha söyleyelim. Işık çoktan aza sınır açısından daha büyük bir açıyla gönderildiğinde geçemiyormuş. Buna da ne diyormuşuz? Tam yansıma. Bu arada sınır açısı ortamların ismine göre değişir. Yani suyla hava arasındaki sınır açısı atıyorum 48 derece ise suyla cam arasındaki sınır açısı başka bir derecedir. Ya da camla hava arasındaki sınır açısı başka bir değerdir. Bu ortamların cinsine göre değişir. Peki bakalım şöyle bir soru tipimiz var. İnceleyelim sorumuzu. Ne diyormuş? 3 tane ortamımız varmış. X, Y, Z ortamları. Bu ortamlar birbirine paralelmiş. Şu çizgiler birbirine paralel. Bir ışını X ortamından şöyle gönderiyormuşuz. Sonra bu kırılıyormuş. Sonra da şu şekilde kırılıyormuş. Bize diyor ki burada ortamların kırıcılık indislerini sıralayın diyor. Bakalım inceleyelim burayı. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz UH'ye. Yani kafadan rakam atabiliriz. Şuraya mesela şu açıya 10 derece desek. Şurası ne olmuş? Düz gitse burası da 10 derece oldu. Düz gitmemiş, uzaklaşmış. Demek ki burası da attım. Kaç derecedir? Bu 30 derece olsun dedim. Sonra şuraya gelelim. Şuraya. Bakın burada paralel demesi bizim için çok işimize yaradı. Normalle yaptığı açılar. Şimdi şurada matematikte ne diyorsunuz? Z mi diyorsunuz şuna? Öyle bir şey var burada. Burası iç ters açı olduğu için burası da 30 derece olur. Z'de yaptığı açı normalle yaptığı açı. Şurası normal çizgisi biliyorsunuz. Şurası da 90 derece. Biz neyi biliyoruz? Kırıcılık indisiyle açı ters. Burada 30 derece daha büyük. Yani 30 derece 10'dan büyük. Öyleyse bunu tersten söyleyeceğiz. Onun kırıcılık indisi yani NX daha büyüktür diyeceğiz NY'den. Peki şuraya bakalım. Bu x'in açısına bakalım. 90 derece 30'dan büyük. 90 derece 30'dan büyük. Öyleyse kırıcılık indisi açıyla ters orantılıydı. Burası daha küçük olduğu için kırıcılığı daha büyüktür diyeceğiz. Yani Y ortamının kırıcılığı Z'den daha büyüktür deriz. Y büyüktür Z'den. Peki bu ikisini birleştirebiliyor muyuz? Evet. X Y'den büyük, Y de Z'den büyük. Öyleyse X büyüktür Y'den, Y de büyüktür Z'den sonucuna ulaşabiliriz. Burada soru bize başka bir şey daha sorabilirdi. Neyi sorabilirdi? Şunu sorabilirdi. Ortamdaki ışığın bu ortamdaki ortalama hızlarını da sıralayın diyebilirdi. Biz neyi öğrenmiştik? Kırıcılık indisi açıyla da ters, hızla da ters. O zaman bunu tersten yazarsak ortamdaki hızlarının, ortalama hızlarının sıralamasını ortaya çıkartmış oluruz. N x en büyük olduğu için Vx en küçüktür. Sonra Vy, sonra da Vz diye yazabiliriz.
Peki bakalım başka ne işliyormuşuz? Bir A ortamı varmış, bir de B ortamı varmış. A ortamından ortalama VA hızıyla gönderilen ışık daha sonra B ortamına geçerken B açısıyla VB ortalama hızıyla gitmiş. Burada bilimsel bir şeylerimiz var. Bağıntımız var. Ne demiştik? Kırıcılık indisi açıyla ve hızla ters orantılı. Öyleyse NA bölü NB ortamların kırıcılık indisleri oranı eşittir. A bölü B dediğim için sin B bölü sin A o da eşittir VB bölü VA. N açıyla da ters orantılı, hızla da ters orantılı. Bu arada buradaki şu kısmı çarparak, çapraz çarparak yazmaya da Snell bağıntısı denir. Yani NA çarpı sin A eşittir NB çarpı sin B. NA çarpı sin A, NB çarpı sin B. Bunun ismi neymiş? Snell bağıntısı. Peki bir başka sorumuz daha var. Bakalım. X, Y, Z ortamlarını vermiş. Bu ortamlar birbirine paralelmiş. Bir I ışını şekildeki yolu izlemiş. Bana şuradaki açının 70, şuradaki açının 80 olduğunu söylemiş soru. Bu şartlarda demiş bu ortamların kırıcılıklarını sıralayın demiş. Bakalım şurayı vermiş 70 derece. Tabii ki neye dikkat edeceğiz? Biz normalle yaptığımız açıyı kullanacağız. Burası 70 ise şurası 20'dir. Ondan sonra bakın burada şu şeklin üzerine baktığımızda şurası dümdüz gitmemiş, açılmış. O zaman burası 20'den fazladır. 20'den fazla olduğunu 20'den fazla yazalım şöyle. 20'den fazla. İç ters açılar olduğu için şurası da 20'den fazla olur. Burada şurasının 80 derece olduğunu söylemiş. Normalle yaptığı açı lazım bana. O zaman burası 90 olabilmesi için 10 derece olması lazım. Bakalım. Burada şöyle yazacağız. Şurası 20, şurası 20'den fazla. Burası daha az olduğuna göre bunun kırıcılığı daha çok. Yani NX büyüktür NY. Şuraya bakalım. Burası 10, burası 20'den fazla. Buranın açısı az, o zaman kırıcılığı daha fazla. Yani Z ortamı da Y'den büyüktür. Z ortamı da Y'den büyük. Şimdi burada X ile Z'yi nasıl sıralayacağız, değil mi? İşler karışıyor. Yani biraz önce öğrendiğimiz açıları kafadan atma değeriyle çözemeyiz bu soruyu. O zaman ne yapacağız? İşte bu durumda imdadımıza Snell bağıntısı yetişiyor. Neydi? NA sin A eşittir NB sin B. NA sin A eşittir NB sin B. Bakalım. NX sin 20 Nx sin 20 eşittir Ny sin 20'den fazla. Ny sinüs 20'den fazla. Peki buraya sinler yazalım. NA sin A eşittir NB sin B. O zaman NY sin 20'den fazla. Yazdık zaten. O zaman eşittir NZ sin 10. NZ sinüs 10. Burada bir trigonometri yardımımıza yetişecek. Trigonometriden biz şunu biliyoruz. Açı küçükse değeri de küçüktür. Bakın bunların içerisinde açısı en küçük olan burası. O zaman değeri de en küçük bu. Bunun değeri en küçükse o zaman Z'nin kırıcılığı en büyüktür. NZ en büyük. Burada da şurası en büyük açı. O zaman değeri de en büyük. Değeri en büyükse yanındaki çarpan da küçük olacak ki eşit olsun. Yani NY en küçüktür. O zaman şuraya da NX deriz. Peki başka bir yöntem var mı? Var. Aslına bakarsanız bakın şurada eşittir eşittir olduğu için şu y'yi aradan çıkartabiliriz. Y'yi aradan çıkartabiliriz. Yani direkt şuradaki iki açıya bakarak da yorum yapabiliriz soruyu çözmek adına. Nasıl yapacağız? 20, 10. O zaman buranın açısı daha çok. Demek ki kırıcılığı daha az. Yani x daha küçüktür z'den. Bakın zaten öyle çıkmış. Şu aradaki ortamlar 3 ortamda birbirine paralel olduğunda aradaki ortamı çıkartıp açıları karşılaştırabiliriz. Böyle bir pratik yöntemimiz var.